Şimdi sizden gözlerinizi kapatıp düşünmenizi istiyorum. Siz bir mahkumsunuz ve hapis hücrenizde kendi halinize takılırken bir gardiyan gelip sizi başka bir yere götürüyor. Sizi getirdikleri odada garip bir yaratık var. Bu yaratık duvara dönük bir şekilde beklemekte. Bu yaratık sese duyarlı olduğundan hiç ses çıkarmamanız gerek. Ama size bu bilgiler verilmediğinden ve sadece temizlik yapmanız istendiğini düşündüğünüz için sessiz olmanız gerektiğini bilmiyorsunuz. Ve dalgınlığınız yüzünden süpürgeyi yere düşürüyorsunuz. Bu yaptığınız büyük hata sizin ölümünüze yol açacağından habersizce süpürgeyi yerden alıyorsunuz. Ve ayağa kalktığınızda yaratığın önünüzde olduğunu görüyorsunuz. Eğer göz kırparsanız ölürsünüz. Siz bilgisizce göz kırpıyorsunuz ve orada o yaratığın kurbanlarından biri oluyorsunuz. Peki bu yaratık ne? SCP-173. SCP'ler ve SCP Vakfı hakkında bilgi verip 5 SCP'yi bu videoda anlatacağım. Daha fazla bu türden içerik istiyorsanız abone olup kanalımın büyümesine destekte bulunabilirsiniz. Discord sunucuma gelebilir ve yeni olan Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Linkler açıklamada. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle SCP Vakfı, SCP'ler olarak adlandırılan doğal hukuku ihlal eden bireyleri, varlıkları, yerleri ve nesneleri saklamakla sorumlu olan bir dernektir. SCP'lerin nesne sınıfları vardır. Bu sınıflar kabaca bir nesnenin ne zorlukta saklandığını göstermenin bir yoludur. Birinci sınıf güvenli. Güvenli sınıfı SCP'ler kolay ve maliyetsiz bir şekilde muhafaza edilmiş SCP'lerdir. Ama bu nesnenin tehdit unsuru oluşturmadığı anlamına gelmez. İkinci sınıf Öklid. Öklid sınıfı SCP'ler saklamak için daha çok kaynak harcanan SCP'lerdir. Bunun sebebi nesnenin tam olarak anlaşılmaması ve öngörülememesidir. Üçüncü sınıf Keter. Keter sınıfı SCP'ler düzenli ve güvenli bir şekilde saklanması son derece zor olan SCP'lerdir. Vakıf genelde bu SCP'ler hakkında çok az şey bildiğinden veya saklamak için yeterli kaynakları olmadığından saklayamaz. Keter sınıfı bir SCP'nin kesinlikle tehlikeli olduğu söylenemez. Sadece saklanması zordur. SCP'lerin ve SCP Vakfı'nın ne olduğunu öğrendiğimize göre şimdi 5 SCP. 1. SCP, SCP-173. Videonun başında da örnek gösterdiğim gibi bu SCP siz onunla göz kontağını kestiğiniz anda sizin boynunuzu kırarak öldüren bir SCP'dir. Nesne sınıfı Öklid'tir. İkinci SCP, SCP-49 Veba Doktoru. Bu SCP isminden de anlayacağınız gibi veba doktoru gibi görünmekte. SCP-49 size dokunduğu anda ölürsünüz. Nesne sınıfı Öklid'tir. Üçüncü SCP, SCP-96. Bu SCP utangaç adam olarak da geçer. Utangaç adam uysal bir yapıya sahiptir ve günün tamamını duvara bakarak geçirir. Ama sizin yüzünüzü gördüğü anda delirir ve size saldırır. Dördüncü SCP, SCP-106 siyah bir maddeyle kaplı insanımsı bir varlıktır. Bu SCP hiç hareketli değildir. Genelde pusuya yatıp avlarının gelmesini bekler. Dokunduğu her nesneyi aşındırır.
Saklanması zor olduğundan nesne sınıfı keterdir. 5. ve son SCP, SCP-99 Portre. Bu SCP bir portredir. Bu portreye bakan insanlar en büyük korkularını görür ve delirmeye başlar. Nesne sınıfı güvenlidir. Bu videomuz bu kadardı. Eğer bu türden içerikleri seviyorsanız abone olup kanalımın büyümesine destekte bulunabilirsiniz. Hoşçakalın.